Merhaba, hoş geldiniz. Gözlerimiz sayesinde dünyayı rengarenk görürüz. Dünyamızda yaşayan her hayvanın, her canlının görüşünde farklılıklar vardır. Bu farklılıklar birbirine yakın da olabilir, birbirinden çok uzak da olabilir. Hatta bazı canlılar görme yeteneğine sahip değil ve dünyayı bizim gördüğümüz gibi rengarenk göremezler. Kaç tane renk vardır diye bir soru gelse, bu soruyu net olarak cevaplama şansımız yok. Çünkü dünyada sayamayacağımız kadar çok renk var. Bizler renkleri genel olarak tanımlıyoruz ve adlarını biliyoruz. Bildiğimiz renkleri saymaya başladığımızda beyaz ve siyahı mutlaka söyleriz. Fakat beyaz ve siyah sanıldığı gibi renk değil. Beyaz ve siyah renk çarkında yer almaz. Bir obje üzerine gelen ışığın tamamını emiyorsa siyah görünür. Tam tersi durumda obje üzerine gelen ışığın tamamını yansıtıyorsa beyaz görünür. Bizim bildiğimiz renkler ışığın kırılmasıyla ortaya çıkar. Renklerin birbirinden farklı dalga boyları, frekans aralığı vardır. Buna verebileceğimiz en güzel örnek gökkuşağıdır. Gökkuşağı genellikle yağmur yağdıktan sonra kısa bir süreliğine gökyüzünde ortaya çıkan görüntüdür. Bu görüntüye dokunamayız ama orada olduğunu görürüz. Gökkuşağı yağmur damlalarının güneş ışığını kırması sonucunda ortaya çıkar. Gökkuşağındaki renkler her zaman aynıdır ve sırası asla değişmez. Bu renkler arasında siyah ve beyaz yoktur. Gökkuşağındaki renkler dalga boyuna göre sıralanır. Renkleri birbiriyle karıştırdığımız zaman farklı renkler elde ederiz. Bir rengi siyah ve beyaz ile karıştırdığımızda o rengin canlılığını öldürürüz. Bu yüzden renkleri karıştırırken siyah ve beyaz kullanmak aslında pek iyi bir tercih değildir. Ana renkler kırmızı, mavi ve sarıdır. Bu üç renk ana renk olduğu için farklı renkleri karıştırarak bu renkleri elde edemeyiz. Fakat bu üç rengi kullanarak istediğimiz rengi elde edebiliriz. Tabi resim yaparken sadece mavi, sarı ve kırmızı boya kullanır ve bu boyaları karıştırarak diğer renkleri elde etmeye ve resimde kullanmaya çalışırsak istediğimiz tona ulaşmak için epey uğraşırız. Ara renkler mor, turuncu ve yeşildir. Mavi ve kırmızının karışımından mor, kırmızı ve sarının karışımından turuncu, mavi ve sarının karışımından yeşil renk elde edilir. Bütün renkler arasında en değerli renk mordur. Yakın tarihe kadar kimyasal bileşenleri bilinmeyen mor renk çok zor elde ediliyordu ve mor renkten yapılma kıyafet gibi objeler çok pahalıya satılıyordu. Mor rengi değerli yapan bir diğer etken resimde bıraktığı etkidir. Bir resme baktığınızda o resim gözünüze hoş geliyorsa mutlaka o resimde mor vardır.
Renk çarkı sayesinde renkleri genel olarak bir arada görebiliriz. Renk çarkında karşılıklı gelen renkler birbirinin kontrast rengidir. Kontrast renk zıt renk demektir. Kırmızı yeşil, mavi turuncu ve mor sarı renkleri birbirinin kontrastidir. Bu renkler resim yaparken bir arada kullanıldıklarında dikkat edilmezse karışan renk çamura döner. Kontrast renkleri birbiriyle karıştırdığımızda kahverenginin farklı tonlarını elde ederiz. Kahverengiyi elde etmenin pek çok yolu vardır. Yine 3 ana rengi karıştırdığımızda da kahverengi elde ederiz. Bu videoda renkler hakkında bazı ilginç bilgileri sizlerle paylaştım. Umarım bu bilgiler işinize yarar, size faydalı olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.